Evet, buyursunlar. Benden başlayabilirsiniz.
Senin ben T. Kayıttayız. PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün
Çok şey oldu, enerjik oldu. Korkarlar yani bu kadar enerjik başlarsak. Partiye hoş geldiniz.
ilk kokteyllerden birini yapalım. Bunun adını söyleyince havalı da içeriği söyleyince çok şey çıkıyor. Bu muydu falan diye.
Görsel nasıl?
Görsel nasıl süslersen öyle.
Hayır oğlum, şey içkide var mı ya?
Ha içkide yok. Krem şantimiz var ama yani.
Bu niye var peki?
<laughs> Ben hep yanımda taşırım.
Acil durumlar diyorsun.
Tabii tabii. Kokteylimiz adı şey, e, Screwdriver. Vodka ve portakal suyu.
O kadar mı?
Bu kadar.
Vodka portakal mı?
Hayır. Screwdriver dersen barmen bile bilmeyebilir yani. Ben buzu koyuyorum.
Ben sana bir tane vodka vereyim.
Vodkamızı koyalım.
Evet. Ben ne yapayım bu arada? Bir şey yapayım ben de.
Ha, ben yaptıracağım. Dur.
Ne yapacağız?
Ben vodkayı koydum, gerisini de sen hallet. Şimdi portakal sıkıyoruz.
Burada... Hakikaten mi? Kaç tane sıkacağız?
Kaç taneyle dolarsa artık.
Allah ne verdiyse diyorsun.
Yani.
Buna nasıl sığacak peki bu?
Niye ona sığdırıyorsun ya? Kaslı kollarım var şöyle.
Bunu niye gel getirdin o zaman?
Böyle belki işe yarar diye. Firuze olsa onu ters kullanmaya denerdi.
Oley!
Onu niye sallıyorsun acaba etraf?
Son damlaları da düşsün de öyle bir saçmalık işte. C vitamini yüksek.
Tabii tabii. Vitamini kabuğunda.
Kaslı kol olayına bu kadar takıldığınızı bilseydim şey yapardım. Böyle birazcık şişirip çalışıp gelirdim.
Hmm, neydi? Basmışım amino asidi.
Şöyle yap bakayım. Seninki daha iyi oğlum.
Ha, yemezler.
Ne olmadı mı?
<laughs> Yemezler. Baya evde nasıl yapılabilirse tam olarak öyle yapıyoruz.
Şunu da temizleyeyim de. Ben bir elimi yıkayayım geleyim o zaman.
Bir dilim. Ya hiç salak yapma gel. <laughs>
Yıldız şeklinde çıkartayım mı yıldızı buradan?
Yıldız yapabilirsen bir dene. Onurcan'ın bir önceki videosunda kestiği portakalları kullanıyorum.
Dınınının. Tebrik ederim seni.
Ben tadına bile bakamıyorum genellikle. Hatta hep alıp gidiyorsun. Elini de üstüme. Tadım notu da vermek ister misin?
Tabii ki.
Vodka portakal daha önce denemiş miydiniz?
Hmm, portakal o kadar iyi ki. İnanılmaz.
Şey Antalya.
Şu şey kullanalım mı?
Krem şanti mi?
Hmm.
Hadi kullanalım.
Renk verelim. Aa, lime kesseydik içine koysaydık.
Verelim. Niye? Port- vodka portakal bu.
Renk olsun diye.
Videoyu kapatıyorum. Hazır mıyım?
Kapa kapa. Çirkinleşeceğim ben yoksa. Hadi bunu bir bağlayalım o zaman.
Ve karşınızda Screwdriver.
Biraz zor olmuş. Kolay diye başladık ama gerçekten el alıyor.
Uzun sürdü. Yoruyor biraz ama güzel.
Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız açıldı biliyorsunuz.
Like for like, takibe takip.
Hatta sorularınız varsa bize o Instagram'ın bizim hesabımızdan, PartyTube'un Instagram hesabı üzerinden sorularınızı yazarsanız daha iyi olur.
Her türlü her türlü geri dönüşte sağlanır.
Evet. Hadi ben gidiyorum o zaman.
Hadi ben de gidiyorum.
Eline sağlık.